Selamun aleyküm arkadaşlar. Osmaniye'mizin coğrafi işareti almış lezzetlerinden biri zorkun tava tarifiyle karşınızdayım. Osmaniyeli arkadaşlarımıza da buradan selam göndermiş olayım. Evvela dört tane mor soğanı şöyle kırpık kırpık doğruyorum. Yani salataya doğrar gibi. Tepsinin içerisine tamamını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve yedi yemek kaşığı cıvık yağ ekleyerek şöyle el cihazımla yağ ve tuzu soğana yediriyorum ve tepsinin tabanına yayıyorum. altı yüz elli gram kuzu kuşbaşı eti soğanın üzerine eşit olacak şekilde pay ediyorum. üç adet kapya biberi evvela tohumlarından kurtulup sonra soğanı doğradığım gibi kabaca doğruyorum. Küçük doğramalar yapmıyoruz sevgili arkadaşlar ve tepsinin üzerine yayıyorum. beş adet yeşil biberi yine tohumlarından ayırıp yine aynı şekilde kabaca doğruyorum ve üzerine eşit gelecek şekilde yaydırıyorum. iki adet bahçe domatesini kafam kadar var arkadaşlar. Tartmadım ben. Büyük yani, tamam mı? Dış kabuğunu soymuyorum ve onu da kuşbaşı küçük küçük doğradım işte. Dış kabuğunu soymadım bu arada. Güzelce yaydırıyorum. Tepsim doldu bile. Burada iki baş sarımsak var. Yani totalde yirmi adet vardır. Büyük olanları birazcık küçültüyorum. Küçük olanlara dokunmuyorum, atıyorum. Üzerine eşit gelecek şekilde yaydırıyorum. yüz kırk gram kuyruk yağını küçük küpler şeklinde kestim ve onu da ekliyorum. iki tatlı kaşığı kadar tuz, bir yemek kaşığı pul biber ve bir yemek kaşığı dağ kekiğini şöyle avucumun içerisinde ufalayarak patlatıyorum aromasını, top top ya, yani toz haline getiriyorum. Ve dört yemek kaşığı cıvık yağını son olarak üzerine gezdiriyorum. Fırınımı on beş dakika öncesinden ısıtmaya aldım. Fanlı ayarda iki yüz yirmi derecelik ısıda orta rafta pişirmeye veriyorum. otuz dakikanın sonunda şöyle bir uygun bir kepçeyle karıştırıyorum. Kapatıp pişirmeye devam ediyorum. kırk beş dakika sonunda sonrasında tekrardan karıştırma yapıyorum. Lütfen beni tekrar edin siz de.
Pişirmeye devam. Bir saat sonra yine karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum tekrardan. Pişirmeye devam ediyorum. Bir saat on beş dakikanın sonunda muntazam bir şekilde pişen zorkun tavuğumuz servise hazır. Yanında köpüklü bir ayran ve lavaşla beraber sunuyorum. İşte arkadaşlar, lokum gibi olan bu lezzeti sizler de evlerinizde denemek isterseniz gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Hakikaten çok lezzetli ve tepsinin dibini de görelim. Suyunu çekti, yağını görüyorsunuz. Tam olarak bu kıvamda olması gerekiyor. O zaman teşekkür ediyorum ve saygılar.